Herkese merhaba. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe günü. Günün videosuna geçmeden, video konusuna geçmeden önce Borsa İstanbul'la ilgili günün özetini verip asıl konumuza geçiş yapacağız. Evet, Borsa İstanbul'da bugün dün gelen satışlar sonrası sıfır virgül yirmilik bir artış yaşandı. on bin iki yüz altmış sekiz puandan günü kapattı. Pozitif bir gün yaşanmasında yine son dönemde her gün alım yapan, yabancılara hizmet veren H S B C'nin çok yüklü alımları ile günü artıda kapattık. Bugünün toplam işlem hacmi yine düşük. yüz kırk beş milyarlık toplam işlem hacmi beş yüz kırk altı milyon T L'lik günlük net para girişi oldu. Günlük net para girişinde H S B C'nin etkisi büyük. bir nokta bir milyarlık net alım yaptı. H S B C, Migros, Pegasus, Sabancı Holding, Akbank ve Koç Holding'de net alıcı iken Tüpraş, Turkcell, Oyak Çimento, Lilak ve Türk Telekom'da net satıcı pozisyondaydı. Günün en çok satış yapan net satıcı aracı kurumlarda dün olduğu gibi yine Bank of America altı yüz on üç milyon T L'lik net satış yaptı. Ziraat, Deniz, Halk ve İş Yatırım da yine net satıcılar arasında yer aldı. Ve Borsa İstanbul'da şu an bir sıkışıklık yaşanıyor. Altta on bin yüz elli seviyeleri, bugün de on bin yüz seksen yedi seviyesi görüldü. Yukarıda ise on bin dört yüz seviyeleri kritik önemini koruyor. Bunlardan hangisi kırılırsa sert hareketler gelebilir. Yani aşağıda on bin yüz elli, yukarıda on bin dört yüz. Bunlardan hangisi kırılırsa aşağı ve yukarı doğru sert hareketler görebiliriz. Bugün Merkez Bankası tarafından geçen haftanın verileri açıklandı. Açıklanan verilere göre Borsa İstanbul'a üç yüz dokuz milyon dolarlık net yabancı girişi oldu. Özellikle H S B C üzerinden girişler her gün devam ediyor. Bu haftada büyük ihtimal yine yabancı girişleri görüldü. Bunun rakamlarını haftaya alacağız. Evet, Borsa İstanbul'la ilgili özetimiz bu şekilde. Bugünün konusuna değinelim. Bugün her ay özellikle seçtiğimiz bazı fonlar var. Bu fonların aldıkları ve sattıkları hisselere, pozisyonlarını arttırdıkları veya pozisyonlarını düşürdükleri hisselere yer vereceğiz. Tabii burada pozisyonlarda bazı hisselerin yükselmesiyle pay oranının artması veya işte hissenin düşmesiyle pay oranının düşmesi illaki burada satış yapıldığı anlamına da gelmez. Bunu da söyleyelim. Burada özellikle sıfırlanan pozisyonlar ve ilk kez girilen pozisyonlar önemli. Bunlara da zaten birazdan değineceğiz. Bu ay yine N N F fonu seçtik. N N F fon temel analizi ön plana çıkartan, önümüzdeki dönemde karlılığı, büyümesi artacak hisseleri, şirketleri genellikle portföyüne alıyor. Onun için temel analize önem veren bir kanal olarak N N F fonu yakından takip etmeye devam edeceğiz. N N F fonundaki Nisan ayı gelişimlerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yani Nisan ayında hangi hisseler alındı, hangi hisseler satıldı, hangisinde pozisyon arttırıldı, hangisinde pozisyonlar azaldı. Bunlar üzerinde detaylı bir şekilde duracağız. Ayrıca hisselerle ilgili de yine son değerlendirmeleri yapacağız. Bunun dışında bir de bugün Ereğli Demirçelik'in bilançosu açıklandı. Bu bilançoya da kısaca değineceğiz. Çünkü birçok yatırımcı iki seneden beri adeta Ereğli mağduru oldu. Yani hem dövize karşı, hem Borsa İstanbul'a karşı, hem enflasyona karşı Ereğli Demirçelik yatırımcılarını üzdü. Ama bu gelen bilançoda bir umut ışığı var. O umut ışığına birazdan değineceğiz. Evet, ilk olarak N N F fonu inceleyerek videomuza başlayalım.
Evet, önce fonla ilgili bilgiler verelim. Fonun büyüklüğü beş nokta dört milyar. Şu an fonda en çok yer alan sektörlere baktığımızda, yani pay olarak en fazla paya sahip olan sektör gayrimenkul sektörü. yüzde on beş nokta kırk birlik pay var. Ayrıca yine hep videolarımızda uzun zamandan beri değindiğimiz ve karlılığı büyümesi artacak dediğimiz sektör sigorta sektörü var. on üç nokta dokuzluk bir orana sahip. Holding sektörü on iki nokta sekiz, iletişim sektörü sekiz nokta altmış iki, teknoloji yedi nokta on üç, aracı kurumlar yüzde beş oranında yer alıyor. Bunun dışında da yine havayolları, endüstri, tekstil, gıda, savunma, elektrik, enerji, üretim, tesisat, tesis kurulumu, meşrubat, içecek, yatırım ortaklıkları, endüstriyel makine tesisat üretimi, perakende ticaret de yine diğer yer alan sektörler arasında yerini almış Nisan ayı içerisinde. Nisan ayı içerisinde sektörel bazda payı en çok artan sektöre baktığımızda gayrimenkul sektöründe bir artış var. Sigorta sektöründe yine bir artış var. İletişim sektöründe yine artış var. Tabi buradaki artışlar ekleme mi yapıldı yoksa hisse fiyatları arttı mı? Tabi bunlar lot olarak verilmediği için, sadece yüzdesel pay olarak verdiği için göremiyoruz. Birazdan hisse bazlı da bunların üzerinde duracağız. Evet, şimdi geçelim hisse bazlı N N F fonun elinde bulundurduğu hisselerin analizine bakalım. Evet, bu ayda yani Nisan ayında bir hisse ilk kez portföye girmiş. Bu da Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Çok cüzi bir payla, sadece sıfır virgül on altılık payla portföye girmiş. Tabii gayrimenkul sektörüyle ilgili biraz yorum yapalım. Şimdi faizler, eğer bu döviz girişi, ülkemize döviz girişi ve Merkez Bankası rezervleri istenildiği gibi yaz aylarında artar ise son dönemde yaklaşık yirmi dokuz milyar dolarlık Merkez Bankası rezerv biriktirdi. Eğer bu önümüzdeki aylarda turizm ve diğer yine yabancıların para girişleriyle beraber bu otuz milyar daha da seviyelere çıkar ise Merkez Bankası artı rezerve doğru ilerler. Artı rezerve geçmesi özellikle Eylül, Ekim, Kasım aylarıyla beraber Merkez Bankası'nın elini güçlendirir. Eli güçlenen Merkez Bankası tabii ki ilk olarak da faiz indirimine başlar. Faiz indirimine geçildiği anda özellikle yapsatçılar ve tüm gayrimenkul sektörü pozitif etkilenir. Bunun için de Merkez Bankası'nı yakından takip etmekte fayda var. Tabii ki sadece rezervler değil, enflasyon rakamları da yine faiz indirimi için önemli. Bunun için yakından enflasyon rakamlarını ve döviz rezervlerini, Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini yakından takip etmekte yine fayda var. Elinde gayrimenkul sektörü hissesi bulunduranlar. Evet, hedef girişim sermayesi Mogan hedef. Teknosa'da bir düşüş var. bir yetmiş beşlik paydan sıfır altmış dokuz paya düşmüş. Deli gibi alışveriş yapan toplum faizlerin yükselmesi, dövizin stabil hale gelmesi ve enflasyondaki düşüş beklentisiyle artık bu alışveriş çılgınlığına biraz ara vermiş durumda. Bu da tabii ki teknoloji perakendecilerin de negatif etkileyebilir. Bunun için bir çıkış veya hisse fiyatları düştüğü için oran düşmüş olabilir. Özak'ta bir artış var. yüzde sıfır kırktan bir kırk altıya yükselmiş. Gayrimenkul sektörüyle ilgili bir önce yorumumuzu yaptık. Gözde girişim stabil kalmış. Makim stabil. Güler Yatırım Holding'de iki yetmiş dokuzluk paydan iki yetmiş dörde düşmüş. Anadolu Efes'te evet bu ayın belki de en yüklü alımları Anadolu Efes tarafından yapılmış. Biraz bunu da yorumlayalım. Anadolu Efes biliyorsunuz içecek sektörünün, alkollü içecek sektörünün önemli temsilcilerinden, önemli şirketlerinden biri. Hem Rusya'da, Ukrayna'da hem de ülkemizde büyük yatırımları ve satışı var.
Önümüz biliyorsunuz yaz ayları, hava sıcaklıkları artacak. Turizm, yani bu sene altmış milyona yakın turist bekleniyor. Tabii ki hem yaz aylarının gelmesi içecek sektörünü hem turizm etkinliklerinin hızlanması yeni içecek sektörünü yakından etkiliyor. Onun için buraya bir geçiş olmuş olabilir. sıfır elli dokuzluk paydan yüzde üç paya yükseltilmiş. Yani ciddi bir alım yapılmış Anadolu Efes'te. Sayas'ta bir düşüş var. yüzde dörtlük paydan üç yirmi dörde düşmüş. Türkiye Sigorta'da iki altmış üç paydan üç altmış dört paya yükselmiş. Burada şirket hisselerinin yükselişi yanında alımların da yapıldığı görülüyor. Yani yaklaşık yüzde birlik bir pay artışı olmuş. Bu ne kadar alım tabii ki lot miktarı verilmediği için göremiyoruz. Haftada bir, yani videolarımızı yakından takip edenler haftada bir sigorta sektörünü yakından takip ettiğimizi, özellikle Anadolu Sigorta, Türkiye Sigorta ile ilgili pozitif yorumlarımızı hep duymuşlardır ve şirket hisseleri de zaten pozitif seyirlerine devam ediyor. Bugün doksan beş nokta beşlik kapanışla Anadolu Sigorta zirvesini yeniden tazeledi. Zaten N N F fonun da en çok payının olduğu hisse Anadolu Sigorta. Birazdan sırayla gidiyoruz. Onu da görmüş olacağız. Evet, Türk Telekom'da iki yetmiş ikilik pay üç yetmiş sekize yükseltilmiş. Yani telekomünikasyon sektörüyle, iletişim sektörüyle ilgili de yine pozitif yorumlarımızı özellikle Turkcell üzerinden sıkça aktardık. Turkcell beş ellili rakamlardayken iki bin yirmi dördün önemli sektör ve şirketlerinden olacağını belirtmiştik. Evet, Info aracı kurumlardan Info Yatırım, Info Menkul Değerler üç elli beş paydan dört on dört paya yükselmiş. Torunlar Gayrimenkul dört elli bir paydan dört elli altıya yükselmiş. Yine torunların kira gelirlerinden ve büyümesinden bahsediyorduk. Torunlar da yine tarihi zirvesine çok yakın seviyelerinden işlem görüyor. Evet, Aselsan dört seksen dörtlük paydan dört altmış üçlük paya yükselmiş. Ülker'de dört yetmiş altıdan dört altmış dörde bir düşüş var. Evet, bu ayın en sürpriz hissesi Alarko oldu. N N F fon içerisinde. Alarko N N F fonun adeta amiral gemisiydi. Yani aylardır tuttukları, hala da tutmaya devam ediyorlar ama aylardır hep zirvede yer alan, yani ilk üçte pay olarak en yüksek paya sahip ilk üç hisseden biriydi Alarko Holding. Bu ay içerisinde özellikle bilanço sonrasında büyük ihtimalle çok yüklü satışlar olmuş. yüzde on nokta sıfır dokuzluk pay dört nokta yetmiş beşe düşmüş. Burada Alarko hisseleri de zaten yüz kırklı seviyelerden yüz yirmi seviyelere kadar düştü. Burada tabii yüklü satışın olduğu açık. Tabii bir kısım düşüş de, yani burada yaklaşık yüzde beşin üzerinde bir payda düşüş var. E, bu düşüşte hisse fiyatlarının düşüşü de var tabii ki. Belki hisse fiyatları stabil olsaydı daha net bir şekilde ne kadarlık satım yaptıklarını görmüş olurduk. Bu ayki pay sadece dört nokta yetmiş beş. Evet, Sasa dört altmış dörtlük paydan dört yetmiş altıya yükselmiş. Anadolu Grubu Holding dört altmış sekizden dört seksen dörde yükselmiş. Turkcell dört altmış beşten dört seksen dörde yükselmiş. Pegasus üç yirmi iki paydan dört seksen sekizlik paya yükselmiş. Pegasus da bugün bilançosunu açıkladı. Beklentilerin biraz altında gelen bilanço yüzde dört üzerinde yüzde beşlik bir satış getirdi. A R D Y Z yazılım yedi kırklık paydan yüzde yedi nokta on üçe düşmüş. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dokuz nokta doksan iki paydan dokuz nokta yirmi üç paya düşmüş. Gayrimenkul sektörüyle ilgili yorumlarımızı yapmıştık. Burada N N F fonun en yüksek paya sahip ikinci hissesi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, N N F fonun elinde bulundurduğu en yüksek paya sahip şirket hissesi ise Anadolu Sigorta. Anadolu Sigorta geçtiğimiz haftalarda iki bin yirmi dört yılı ilk çeyrek bilançosunu açıkladı ve beklentilerin yaklaşık yüzde on beş üzerinde iki nokta sekiz milyar üzerinde bir kar açıkladı.
Yani Anadolu Sigorta'yı ellili rakamlardan beri takip edip hep tabii hisse öneremediğimiz için sadece karlarının ve büyümesinin ilerleyebileceğini, ortamın yani ekonomik konjonktürün sigorta sektörüne yaradığını hep vurgulamıştık. Bunda da yanılmadık. Şirket hisseleri düşer, iner, çıkar. Onun üzerinde çok yorum yapmıyoruz ama karlılığının yüksek gelmesi bu çeyrekte bizlerin de yanılmadığını gösteriyor. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyelim. Yani biz çıkıp videolarımızda şov yapmıyoruz. Yani yüzde beş yüz gidecek, üç yüz gidecek, oraya kaçacak, buraya uçacak. Yani bu tür yorumları görmüyoruz. Biz yirmi üç yıllık tecrübelerimizi konjonktürü de değerlendirerek, yani burada konjonktür değerlendirmesi derken faizler, dövizin seyri, enflasyonun seyri, yani geleceğe dair beklentiler bunlar. Bu beklentiler doğrultusunda hangi sektörler, hangi hisseler ön plana çıkabilir? Şirketlerin büyümesi bu dönemde iyi olabilir. Bunlar üzerinde duruyoruz ve şükür ki yanılmadık. Onun için bizleri yakından takip etmenizde fayda var. Eğer amacınız şu ise, yani ben hemen gireyim bir ayda yüzde iki yüz vurayım, yüzde yüz vurayım. Amacınız buysa yani bizim kanalımızdan size ekmek çıkmaz arkadaşlar. Yani böyle bir dünya yok. Yani onu yapanlar da zaten eninde sonunda patlıyorlar. İşte nasıl dolar işte kırk beşe çıkacak, elliye çıkacak, seçimden sonra işte ortalık yangın yeri diyenler nasıl patladıysa, bunu diyenler de işte size şu hisseyi söyleyeceğiz, yüzde üç yüz gidecek, iki ayda, beş ayda bilmem ne. Onlar da aylar içerisinde patlar. Ama hala bakıyoruz bu dolar patlatıcıları, işte hisse patlatıcıları çok fazla ilgi görüyor. Yayınlarına bakıyoruz. Herkes orada açmış ağızlarını, gözlerini, kulaklarını, oradan bir şey bekliyorlar. Arkadaşlar bu şekilde bu piyasada para kazanmanız şansa kalmıştır. Ha, şansa kaldıysa da ne bileyim farklı mecralarda kendinize bir yol tutun. Yani o son iki üç seneyi de unutun. Öyle her aldığımız hisse uçacak, her aldığımız hisse kaçacak. Bunlardan size ekmek çıkmaz arkadaş. Size ekmek nerede çıkar? Konjonktür yorumunu iyi yaparsanız, yani önümüzdeki dönem hisseleri neler olabilir? Bunları iyi yakalarsanız, işte dövizin stabil olması, ayrıca enflasyonun stabil olması, bunlar hangi hisselere yarar? Bunları iyi yorum yaparsanız, enflasyon üzerinde ve dövizin üzerinde para kazanırsanız işte kazanç budur. Yani reel kazanç budur. Buradaki amacınız reel kazanç olması lazım. Eğer ben bir şansımı deneyeyim diyerek o hisseye atla, bir hafta bekle, ondan bir şey kazanamadın. Ha, şuradan bir tüyo geldi, onu atla, bunu atla. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Onun için yani bizim iyi niyetle yaptığımız bu değerlendirmeleri, beklentileri, ileriye yönelik sektörel analizleri yakından takip etmenizde her zaman için fayda olduğunu söyledik. Ve şirketlerin bilançoları da geldikçe bunlarda yanılmadığımız da ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Ereğli'nin bilançosuna geçelim. Ereğli ile ilgili önümüzdeki günlerde daha detaylı bir bilanço videosu çekeceğiz. Şu an sadece yüzeysel olarak birkaç yorum yapacağız. Şimdi Ereğli enflasyon muhasebesine tabi değil. Bunu en başta söyleyelim. Satışlarını geçen seneki üç aylığa göre iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç yılı üç aylığına göre yüzde seksen dokuzluk müthiş bir artış sağlamış. Burası pozitif. Brüt karında yüzde beş yüz yirmi beşlik ve bizim için en önemli rakam olan FAVÖK rakamında yüzde dört yüz kırk birlik bir artış göstermiş. Bu da bize artık Ereğli'nin özellikle FAVÖK ve brüt karına baktığımızdaki o yüksek artışlar artık Ereğli'nin kar marjlarında bir yükseliş olduğunu bize gösteriyor. Eğer bu FAVÖK marjını önümüzdeki dönemlerde de devam ettirirse artık Ereğli'nin önü açılıyor diyebiliriz. Tabii ki FAVÖK rakamlarına göre. Şimdi burada net kar rakamlarının detaylarına açıkçası daha bakmadık. Yeni açıklandığı için bilanço. O detaylarına da bakacağız. Ama FAVÖK bizi yanıltmaz. FAVÖK rakamı yedi buçuk milyar. Geçen sene bir nokta üç milyardı. Onun için bu bilanço için pozitif diyebiliriz. Tabii hisse fiyatları nasıl etkilenir? Onunla ilgili bir yorum yapamıyoruz. Ama buradaki FAVÖK rakamının yüzde dört yüz kırk birlik artışın pozitif olduğunu ve çeyreksel bazda da bu gelen beşinci çeyreklik FAVÖK ve en iyi, en yüksek FAVÖK bu çeyrekte geldi. Demek ki burada kar marjlarında bir toparlanma olduğunu buradan net bir şekilde görüyoruz. Bunun dışında öz kaynaklarda yüzde on ikilik bir artış var. Dönem varlıklarda yüzde on üç bir artış olmuş. Bunlar bir önceki çeyreğe göre. Net borcunda yüzde otuzluk bir artış var. kırk iki milyardan elli dört milyara yükselmiş net borç. Tabii ki Elazığ'daki büyük maden yatırımı, ayrıca elektrik enerjisini kendisi üretmek için GES yatırımları var, çok yüklü. Bu GES'lere yine paralar ayrılmış. Bunun için de tabii borçlanma yoluna gidilmiş. Evet, net borç bölü FAVÖK'e bakalım. Şu an yedi buçuk milyar geldi ilk çeyrekte. Eğer bu diğer çeyreklerde de bu yedi buçuk milyarlık FAVÖK devam eder ise yaklaşık otuz milyarlık FAVÖK üretmiş olur. Bu da yaklaşık bir nokta sekiz net borç bölü FAVÖK'e denk gelir. Bu da yüksek bir rakam değil. İlkinin altına gelmesi pozitif. Eğer bu yatırımlar yavaş yavaş meyvesini vermeye başlarsa hem karlılıkta hem de borçlulukta güzel rasyolar ilerleyen dönemlerde bizi bekliyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Ereğli ile ilgili de kısa bir bilanço değerlendirmesini bu şekilde yapmış olduk. E, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca sosyal medya ortamında da videolarımızı paylaşalım. Buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı, tavsiye niteliği taşıyan bilgiler değildir. Eğitim amaçlı bilgilerdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.